Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Halil en son Zeynep'in Orhan'a yardım ettiğini düşünüp onu ağır işlerde çalıştırdıktan sonra Zeynep'in kötüleşmesiyle Zeynep'in ailesi bütün suçu Halil'de bulacak. Fakat Zeynep Tülay Hanım ve Selma ile konuşup Halil'in kendisine sabaha kadar baktığını söyleyince bir nebze de olsa ailesi çok mutlu olacak. Ve Zeynep en son hastayken rüyasında konuşurken Halil bütün her şeyi duyacak. Ve Orhan'a kendisini korumak için yardım ettiğini öğrenince şimdiye kadar Zeynep'e haksızlık yaptığı için kolay kolay kendini affetmeyecek. Ve Zeynep tekrar konağa geldikten sonra artık onun rahat edebilmesi için elinden geleni yapacak. Fakat Songül Zeynep ile Halil'in yakınlığını gördükçe deliye dönecek ve yeni bölümlerde Gülhan'a yediklerine ve içtiklerine daha fazla dozda ilaç verip onun kötüleşmesini sağlayacak. Ve Halil sonradan ablasının kötü olduğunu gördükten sonra bütün suçu Zeynep'te bulacak. Ve Zeynep'le konuşup artık ablasından uzak durmasını isteyecek. Ve böylelikle Songül'ün de istediği olacak. Çünkü ablasının halini gören Halil Zeynep'e tekrar kötü davranmaya başlayacak. Fakat en son Orhan'ın gönderdiği mektubu yırtıp atan Zeynep'i gördükten sonra Orhan'ı artık sevmediğini anlayacak. Ve yeni bölümlerde Gülhan, Halil ile Zeynep'in yeni bir aşka yelken açması için onların en büyük destekçisi olacak. İyi seyirler, hoşça kalın.